Biz anlamıyoruz. Bir de yani mahallenin dokusu değil.
Yakışmamış mı yani?
Ben öyle bir şey mi dedim? Öyle bir şey dedim mi ben? Öyle değil yani. Yeri değil.
Yahu <clears throat> yeri zamanı mı olur? Elbise bu. Abartmayın. Aynı işte bizim tişörtler, gömlekler gibi.
Bu işten anlamadın o kadar belli ki Ateş. Şuna bakar mısınız? Sanat eseri ya.
Kız biz seni yanlış şey mi okutuyoruz acaba?
Hayır.
Ya sen onu bunu bırak da. Ayşen ne kadar bu?
Ah! Yasemin bak şöyle anlatayım. O kadar pahalı ki biz bunu satsak bizim arabadan var ya 3-4 tane alırız. Çok ciddiyim.
Hadi be.
Ha.
Vallahi.
Vallahi.
4 tane olmaz ya.
Yok canım, siz de abartmayın.
Ne sandınız baksana.
Ne var, bir şey yok ki, tavus kuşu gibi elbise.
Ya bu kadar pahalı elbise olur mu ya? Hele de İstanbul'da. Kaçırırlar vallahi be. Aman. Gülriz Hanım da kusura bakmasın artık. Kaçırılma korkusuyla yaşayamam ben.
Of bu ne sıcak ya. Piştim ocağın başında. Şahip. Oh evladım. Şu senin parfümü bir koşu kapıp gelsene bana ya.
Tamam.
Niye ki?
Nasıl niye ki? Ter içerisindeyim Perihan. Müşteriye ter mi kokayım?
Tabii canım. Ben kimim ki zaten? Sen bana kok, müşterilere kokma.
Şahip oğlum kalsın. Bırak. Böyle buram buram ortaya salayım. Müşteriler de elini eteğini çeksin dükkandan. Biz de akşam evde yorgan kemirelim. Bırak yavrum.
Yasemin? Sen bunları nereden buldun? Ayşe'nin mi yoksa üstündekiler?
Ne oldu? Yakıştıramadın mı?
Yok ben yakıştıramadım değil. Sen konuyu çok başka anladın. Benim demek istediğim şey biz buradan giderken bütün eşyaları topladık. Bunları nereden buldun anlamında.
Ya ben giderken bırakmıştım birkaç bir şey de ondan. Yani mahallede öyle mi gezeyim Allah aşkına oğlum? Kocacığım Allah aşkına öyle mi gezeyim ben? Hı? Gezmeyeyim. Bunu evin bir kenarına koyarız. Parasız kalırsak da bozdur bozdur harcarız.
Hey be! Ya Yasemin bu ya. Biliyor bak sen busun kızım. Harbiden sen busun yani. Gerçekten kanka yani harbiden kanka. Biz seni sevdik bayağı yani sizi sevdik beraber ikinizi. Birbirinizin kıymetini bilin ya. Vallahi billahi birbirinizin Hamur mu kokuyor be?
Eksik olma, geç geç. Yani Yasemin'cim <laughs> gece 12'den sonra normale dönen kül kedisi gibi olmuşsun. Yalnız tek fark seninki öğlen 12'de oldu.
Sen bana mı laf atıyorsun?
Yok ben... Hayır Perihan abla ben laf falan atmadım yani.
Hayır ne olmuş kül kedisi olmuşsa? Deminki kıyafeti de aynı kız giymedi mi? Çirkin mi oldu? Hayır her şey dış görünüş mü? Kül kedilerinin sevilmeye hakkı yok mu?
Ya şimdi şöyle illaki vardır tabii de ben konuya pek şey yapamadım, vakıf olamadım. Şimdi Celal amca bir yardım edersen aramız sanki bozulacak gibi.
Ateş evladım boş ver, zorlama kendini. Bu aralar Perihan ablanı hiçbirimiz anlamıyoruz. Boş ver.
O zaman <clears throat> biz dükkana gidelim.
Müthiş fikir. Biz dükkana gidelim. Daha sonra görüşürüz şöyle.
Hadi hoşçakalın.
Görüşürüz sonra çok. Aha.
Allah'ım çıldıracağım ya, çıldıracağım.
Yasemin. Ne olacak şimdi?
Ne bileyim ben.
Dün ben telefonumu burada unuttum galiba. Görebildiniz mi bir yerlerde?
Ben görmedim ama çocuklar gören var mı?
Telefon diyor. Al şunu al. Nereye gidiyorsun? Al sen de kal. Hadi.
Ay sürekli arıyorum, kapalı.
Aa! O telefon sizin miydi ya?
Aa! O telefon demek ki kafede şey oldu.
O unuttu.
Ben sana dedim ama.
Evet sen aldın sakladın yani. Çalınmasın diye sakladık Biz bunu.
Evet.
Buyurun bu sizinmiş.
Buyurun.
Çok şükür. Çok teşekkür ederim. Yani telefon önemli değil ama içindekiler çok değerliydi benim için.
Farkındayız.
Şarjı bitmiş.
Doluyor. Durunca bitiyor onlar ya.
Biz gidelim.
Hayır Celal Bey. Muhsin Bey hastalanmış herhalde, bana daire gösteremeyecekmiş. Aslında ben bir ev buldum. Sizin hemen arka sokakta. Şimdi kadın başıma yalnız gitmek de istemiyorum. Eğer müsaitseniz bana yardımcı olur musunuz?
Tabii efendim, tabii. Yardımcı olun.
Hayır efendim, hayır.
Hayırmış efendim, hayır.
Yasemin Ateş.
Ayşen, hayırdır ne oluyor?
Asıl ben soracağım. Ne oluyor? Ne yaptınız telefonu? İçinde bir şey bulabildiniz mi?
Ha sen onu diyorsun.
Ha.
Yok daha bakamadık. Ama sen takma kafana bence. Yani bu kadın bildiğin direkt babanla ilgileniyor.
O ne demek be?
Şunu diyorum. Bu kadın baya baya Celal amcaya yürüyor. Yani bence. Bana öyle geldi.
Ay saçmalama sen de artık.
Neyse asıl size ne diyeceğim. Yarın abimin doğum günü.
Aa, Demir'in mi?
Ateş benim kaç tane abim var?
O zaman sürpriz doğum günü partisi yapalım.
Aa, süper fikir. Ne? Nerede?
Mantıcı.
Olmaz. Hazırlanamayız orada.
Yasemin'in kafe.
Orada da olmaz. Oraya da geliyor.
Doğru. Çatı katı.
Orada hiç olmaz. Anlar.
Buldum. Bizim evde yapalım.
Yalıda.
Hı hı.
Baba?
Benim fedakar babam ailemizi kalkındırmak için yurt dışına iş seyahatine çıktı.
Tamam şahaneymiş. Ama gelmez. Abim bilmiyor musunuz? Asla gelmez oraya.
Buldum. Yasemin'in doğum günü.
Yo.
Hayır be, öyle değil. Yani Demir'e diyelim ki Yasemin'in doğum günü. Ona sürpriz doğum günü partisi yapacağız.
Yemez ki.
Niye?
Şimdi diyecek ki Yasemin'le benim doğum günüm aynı gün falan filan sorgulayacak. Buldum. Bugün yapalım.
Oldu. Bir gün ara farklı anlamayacak yani.
Anlamaz. Oğlum Demir düz adam. Öyle alengirli işlere kafası basmaz onun.
Oo Yasemin, sen bu kadar kısa sürede abimi ne kadar iyi tanımışsın.
Kızım. Erkeklerin hepsi düz ya.
Şu erkekleri gömme konusu bittiyse eğer, yalıda mı yapıyoruz yani son olarak?
Aha bak. Düz.
Allah'ın şu işine bak be Ayşen. Desene bütün gün yine birlikteyiz. Ne?
Bilerek yaptın.
Ben mi? Aşk olsun. Hayır yapmadım.
Bilerek yaptın.
Hayır yapmadım. Yapmadım.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Ayşe nerelerdesin Allah aşkına? Şu boş zamanlarında bir yardım etsen.
Buradayım işte ablacığım.
Senin okulun yok muydu?
Yok bugün.
Ha.
Kızlar, farkında mısınız? Yarın abimin doğum günü.
Hadi be! Aa, anne biz nasıl unuttuk?
Ay ben bunu nasıl unuttum ya? Of! İnsanda kafa mı bıraktılar? Tabii unuturum.
Biz de diyoruz ki bugünden kendisine sürpriz doğum günü partisi.
Ya gerçek aşksan?